Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berat'la birlikte Skyblock oynuyorduk ve Skyblock oynarken Berat ne buldu arkadaşlar? Şuradaki kulenin...
Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum.
Bir dakika Berat, bir sus biraz.
Abi takip et beni.
Berat bir sus. Berat sus bir. Şu kulenin, şu kuleye, şu kuleye bir bakın. Sonra kulenin önünde şöyle bir dağ var. Bu dağa geldikten sonra hemen aşağı inelim, aşağı inelim, aşağı inelim, inelim.
Kanka en aşağıda, orada değil.
Ha evet, burada değil.
Gel kanka, orada değil.
Şuradan iniyorsunuz arkadaşlar ama dikkat edin böyle.
Burada bak beyazlık bir yer var.
Şöyle beyaz beyaz bir yerler var.
Yavaş yavaş.
Şöyle iniyorsunuz.
İndim gel.
Sonra böyle aşağı indiniz. Evet, inince böyle bir yer var. Buradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve boom.
Arkadaşlar bunun alevlisi var. Ee, onu da göstereyim hemen.
Alevlisi kanka neredeydi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir şey var.
Gel alevlisini yerine de göstereyim.
Bunun ne işe yaradığını ikimiz de bilmiyoruz. Şimdi oynarken e, oynarken geldi.
Ben bir tane araştırayım dedim arkadaşlar.
E, arkadaşlar bir de çok kötü bir haberim var. Ben kılıç yaptım. Kılıcımı düşürdüm ve kılıcım uçtu gitti.
Elindeki kılıç arkadaşlar.
Evet, neredesin kanka?
Ben kanka neredesin göstereyim onu.
Neredesin? Ben yukarı çıktım ha. Şu kılıç arkadaşlar.
Şu.
Şu kılıcımı yapmıştım.
Üç tane topladık falan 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 falan.
Düştü. Aynen. Aa, burada bir şey var lan. Bu ne? Aha arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni bir şey öğrendik. Bu ne? Elektrik ha, görmüştüm ben bunu. Gel Berat hadi. Gel. Gel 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 gel. Şimdi nereye gidecektik? Ateşli olan yeri neredeydi kanka? Takip ediyorum seni. Bir dakika. Arkadaşlar ateşli olan yere de gideceğiz. Ateşli olan yer şu karşıdaydı galiba. Arkadaşlar çıkalım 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 çıkalım. Ateşli olan yer galiba buradaydı. Burada değilse bilmiyorum. Burada değilmiş.
Kanka buldum.
Neredesin?
Buldum gel.
Neredesin? Neredesin? Neredesin Berat? Ha, Berat orada arkadaşlar.
Aşağı yerin oradayım. Balık tuttuğumuz yerin oradayım.
Gördüm gördüm. Gördüm seni. Ee?
Şurada bak tünel buldum.
Ne tüneli? Aa evet evet, bura bura doğru doğru. Koş koş koş, gir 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 gir. Gel gel, tamam. Arkadaşlar bulduk. Aa yok lan, buz var burada. Berat.
Burada bir dakika lan. Hız gel. Burası başka bir adaya gidiyor arkadaşlar. Oha bu çok değişik.
Aa, aa, gel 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 gel, tamam buldum buldum.
Burada bir yerde ateş,
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Şunun arkasındaydı ya galiba.
ben ateş yeri unuttum kanka ya.
Ateşli yer şurada şurada, gel gel, ateşli yer buradaydı galiba ya.
Burada bir yer.
Arkadaşlar unuttuk. Ne?
Aa şuranın arkasında. Hani orada olabilir bak.
Bence buranın arkasında.
Yok. Aa da değildi. Kapalı bir yerdeydi.
Buranın arkasında ya. Net buranın arkasında. Bakıyoruz.
Bakın. Değilmiş. Neredeydi lan? Unuttuk. Arkadaşlar unuttuk. Özür dileriz. Ya şu derenin orada bir yerdeydi.
Buldum. Buldum.
Nerede? Bulmamıştır kesin ha şimdi.
Buldum buldum vallahi buldum buldum buldum. Hakikaten az önce bir tane tepesine çık.
Neredesin oğlum?
Hani bir diğer balık tuttuğumuz yer vardı ya, oraya gel.
Evet.
Bir tane hani yeni gelen yer vardı ya, büyük kocaman balık yer.
Geldim. Evet evet. Evet evet. Evet evet.
Gel oraya bak, orada bak dağın tepesindeyim ben.
Bakayım. Ben dağların tepesine bakıyorum kanka. Hiçbir dağın tepesinde değilsin. Aa burada burada gördüm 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 gördüm.
Ya kanka küçük az önce hani gel. Bak. Bak. Ha gel gel aşağı atla. Bak.
Aha. Bura nere? Burada kesin bir şey yok ha. Ha aşağı ha.
Ama
Ha gel. Evet arkadaşlar geldik. Geldik. Bura. Gördüğünüz üzere. Kazılmıyor, edilmiyor. Diğer yerde kazılmıyordu. Arkadaşlar burada bunların sırrı ne bilmiyoruz. Arkadaşlar bu arada
arkadaşlar YouTube'dan bakmaya çalıştık. YouTube'dan da videosunu çeken yok.
evet.
Bulamamışlar kimse.
Aynen kimse bulamamış. Arkadaşlar e, bunları yani gördük, hemen kaydı başlattık. Arkadaşlar e, bu bunu çekmemizi istiyorsanız
Ha gel gel, gizli yer buldum. Yok burası bizim geldiğimiz yer değil mi? Evet.
<laughs> aynen aynen. Arkadaşlar bu videonun bir video, bu video biraz kısa oldu.
Tamam ben.
Bu videonun arkadaşlar kaç like gelirse kanka atalım.
Arkadaşlar Fortnite'de çekeceğiz ona göre.
Evet, Fortnite'de çekeceğiz. Evet söyle.
Bugün akşam e, oyun çekeceğiz. Roblox'ta. Çağla da geldi.
Çekmeyeceğiz, çekmeyeceğiz. Onu, yok, kanka şimdi çektik de akşam çekeriz bilmiyorum. Evet. otuz olmasın, ben tamam arkadaşlar beş like istiyorum. Berat çok abarttı. Şu an e, bildirim geliyor arkadaşlar. Galiba Berat'ın sesi gitti çünkü. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Çağlar'la ve Berat'la video çekeceğiz derken Berat yok oldu. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Oyundan çıktı galiba. Tamam evet. Oyundan çıkmış arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu da kısa bir böyle bir video olsun. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye. Çok yazıyor valla kanka, çok yazıyor. Çok yazıyor. Evet arkadaşlar. Hop burayı göstermeyeyim. Hoppa. Görüşmek üzere. Bay bay.